Evrenosoğlu'yla Bali Bey'e görev tebliğ edildi mi?
Edildi sultanım.
Mara Hatun'a fermanım gönderildi mi?
İvedi iletildi, gönderildi.
Hala. Macar elçisinin akıbetinden sonra ne Eflak, ne Sırplar, ne de tabiyetindeki diğer beyler rahat durmayacaktır.
Öyle.
Mara Hatun bu vazifesi bizim buradaki gayretimizden farksızdır.
Kendisi durumun ciddiyetinin farkında sultanım.
Destur! Sultan Mehmet Han Hazretleri! Saruca!
Hünkârım.
Toplarımız ateşlemek için hazır mı?
Hazırlar hünkârım.
Bilhassa tekrar etmekte fayda görürüm. En ufak bir sapma, Bizans'taki masum reayaya en ufak bir atış yapılmayacak.
Baş üstüne hünkârım. Toplarımızın istikameti yalnızca kafirin burçlarına, askeri noktalarına ve mühimmat alanlarınadır.
Hala biz bu fethi masumun kanını dökerek değil, zulmün bağrına saplanarak gerçekleştireceğiz.
İnşallah sultanım.
İnşallah hünkârım.
İnşallah. İnşallah.
Macar diyarına, Eflak diyarına ve dahi Yanoş'a tabiyetini sunmuş bütün beyliklere gitmeni, orada Sultan Mehmet Han'ın hükmünü yürütmeni emrü ferman ederim. Bu vazife çetin günlerin önündeki set, hadsizlere haddini bildiren bir hudut vazifesidir. Yükü dağlar kadar olsa da onu omuzlayacak olanın karşısında zerre miskal değildir. Sultan Mehmet Han. Muhafızlar hazırlansın Daye Hatun. Sefer emrolundu. Zafer için ayaklanıyoruz.